Onların boyalı ekranları var. Burasıyla ilgili birçok yalan video çektiler. Büyük prodüksiyonları var. Ama bizim halkımız var, hakkımız var ve bizim mangal gibi yüreğimiz var. Bugün yine buraya geldik. Yine haklılığımızı anlatmaya geldik. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Sizden de Allah razı olsun.
Başından beri bir mücadele veriyorsunuz. Siz bana inandınız, ben size inandım. Derneklerimize inandık. Burada büyük bir mücadele verdik. Buraya keşfe geldiklerinde geldiler. Nereye istiyorsanız bakın dedik. Korkacağımız hiçbir şey yoktu. Ve dün itibariyle dosyamıza bilirkişi raporu girdi. Ve o yaptıkları, niye buradan bahsettim? O çektikleri videolarda yüzleri kızarmadan söyledikleri şeyin bilirkişi raporuyla net bir şekilde tespit edildi, ortaya çıktı. Sadece belediye bloklarından 3 tane apartmanın numunesini, karot numunesini aldıkları ortaya çıktı. Örnek bloklarında hiçbir tespit yapmadıkları ortaya çıktı. Burada %65'lik imar mevzuatına aykırılığı sağlayabilmek için Küba'yı oraya koyduklarını, Küba'daki 10 metrekarelik, 15 metrekarelik yerleri bile bağımsız bölüm tek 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 sayarak bağımsız bölüm sayısını arttırdıklarını bilirkişi tek tek tespit etmiş. Ve buradan hareketle riskli alan olması için gerekli olan kriterlerin hiçbirinin karşılanmadığı Danıştay tarafından, Danıştay heyetiyle gelinen keşifte bilirkişi heyeti tarafından bu tespit edildi.
Bravo!
Ve dahası alanın %70'inden fazlasının, %70'inden fazlasının iskanlı, ruhsatlı, imarlı olduğu da ortaya çıktı. Ve hatta girilen evlerin hiçbirinde yapılan muayenede korozyona, şeylerde kolondaki çatlaklara, patlaklara rastlanmadığını da yazmış bilirkişi. Demek ki hatta şunu da ekleyeyim, neyi demiş? Buranın Kandilli Rasathanesi'nin hazırlamış olduğu rapordaki sıralamasını da son sıradaki olduğumuzda yazmış.
Bravo.
Ve hatta bilirkişi başından beri, bakın bunları başından beri ben de her basın açıklamasında söylüyordum, hatırlarsınız.
Evet.
Ve şunu da söylemiş. Alan gezildiğinde belediye blokları tarafında yapılan inceleme yapılırken, orası riskli alan sınırında sayılırken tam sokağın karşısının niye riskli alan sayılmadığı tarafımızdan anlaşılmamaktadır da yazmış. Dolayısıyla riskli alan sınırlarının neye göre belirlendiğinin belli olmadığı, hiçbir teknik inceleme araştırma yapılmadığı, raporlama yapılmadığı ortaya çıkmış. Şimdi çektikleri videoda alanın %80'inin gönüllü olarak boşaltıldığını söylediler.
Ne dediler? Bütün binalara tek tek numune yapıldı dediler. Dediler mi bunu?
Evet.
Dediler değil mi? Ne yaptılar? Yüksek prodüksiyonlarla yüksek böyle boyalı ekranlara çıktılar. Bunların hepsi bir yalan balonuydu ve bunların hepsi patladı. Dolayısıyla yine her defasında söylediğim gibi sonuç olarak şu çıktı ortaya. Biz halkız, haklıyız ve kazandık.
Bizim kalacak! Tozkoparan bizimdir, bizim kalacak! Tozkoparan bizimdir, bizim kalacak!
Şimdi beklediğimiz bir şey var. Bilirkişi raporu lehimize. Bunu bugün buradan ilan ediyoruz. Bu dosyalara herhangi bir baskı yapmamaları konusunda uyarıyoruz. Bu raporu biz kapı gibi arkasındayız. Bu rapor paralelinde de Danıştay heyetinden haklı olana hakkını teslim etmesini, yani sizlere hakkını teslim etmesini bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Ve bu noktada güvencimiz hukuka tam. Başından beri olduğu gibi yine tam. Burada insanlara yalan söyleyerek, gazıyla, copuyla, plastik mermisiyle buradaki insanlara zulmederek bir dönüşüm olmayacağını cümle aleme duyuracağız. Riskli alan kararının iptaliyle birlikte burada nasıl bir dönüşüm yapılması gerektiğini hep birlikte göstereceğiz. Halkın muhatap alınması gerektiğini ve bu şekilde dönüşüm yapılabileceğini, herkesin hakkını teslim etmek gerektiğini, burada dişiyle tırnağından attırarak, tırnağıyla kazıyarak buranın tozunu, toprağını, çamurunu çeken Tozkoparan halkının, Küba halkının hakkının nasıl verilmesi gerekeceğini hep birlikte göstereceğiz. Ama burada her meşrepten, mezhepten, memleketten, her yerden insan, burada kadını, erkeği, yaşlısı, genci, birbirine daha önceden belki de selam vermemişi ama bugün işte bu ruhla bu davalar kazanılıyor, kazanılacak. Biz en kısa zamanda da Danıştay'ın karar vermesini bekliyoruz. Bilirkişi raporu ile ilgili olarak biz beyanlarımızı altını kalın çize çize, o tespitleri kalın çize çize sunacağız. O yüzden bizim söylediğimiz her zaman bir şey vardır. Ne enseyi karartacağız, ne rehavete kapılacağız. Aynı 11 ay önceki olduğu gibi 11 ay daha belki mücadele edeceğiz. Ama hak yerini bulacak. Hak halkın yanında olacak. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu mücadele en son noktada kararı görene kadar devam edecek ve emin olun kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız.